Alman Katolik Kilisesi kuruma bağlı eğitim kurumlarında ortaya çıkan cinsel istismar vakaları ile ilgili karar aldı. Kilise konuyu bilimsel yöntemlerle araştıracak. Konuyla ilgili açıklamada cinsel istismar vakalarını araştıracak bilimsel komisyonda adli tıp, sosyoloji, kriminoloji ve psikoloji uzmanı 7 profesör yer aldığı bilgisi verildi. Uzmanlar 3,5 yıl boyunca muhtelif arşivleri tarayacak, anketler düzenleyecek, mağdur ve faillerle mülakatlar yapacak. Piskopos Stephen Ackermann, araştırmanın hedefi kilisenin bu karanlık yanına açıklık ve saydamlık getirmektir. Bunu yalnızca mağdurlar adına yapmıyoruz. Bir daha asla tekrarlanmalarını önlemek üzere kurumun hatalarını belirlemek istiyoruz dedi. Araştırmacılar 9 piskoposluğun 1945'ten bugüne tüm dosyalarını tarayabilecek. 18 piskoposluk bölgesi ise 2000 yılından bugüne arşivlerini komisyon üyelerine açtı. Kilise arşivlerinin yanı sıra ceza mahkemelerine yansıyan belgeler de göz önünde tutulacak. Cinsel istismar mağdurları ise projeyi eleştiriyor. Açıklamada muhtelif tarikatların arşivlerinin araştırmaya temel oluşturmadığına dikkat çekiliyor ve bu arşivler ancak tarikatların onayıyla incelenebiliyor. Bu araştırmada önemli bir boşluğa yol açacak deniyor.